Evet arkadaşlar, şöyle bir video daha çekelim. Bugün hava sabahtan güneşliydi. Şimdi biraz kapattı, belki biraz yağmur çiseler. Şöyle gurklarımız falan dışarıdayken onları görüntüleyelim. Gel bakalım. Maşallah bunlar bayağı tülendi. Horozlar da, bunlar da yumurtaya başladı. İki tanesi yumurtluyor. Görüyorsunuz horozlar bir biri biniyor, bir bini biniyor. Kanatlarını yamultmuşlar. Horozlar bu aralar barışçıl devam ediyorlar. Üçü de takılıyor. Üçü de birbirine kavga etmiyor. Tam 10 numara. Burada tavukları koşturuyorlar. Yeşillik yiyorlar. Doğada geziyorlar, eşeleniyorlar. Tam istediğim gibi büyüyorlar. Paşa ağzımı yalama. Tamam. Şöyle görüyorsunuz. Yürüyün yürüyün bakalım. Şöyle GSG'lerimiz de büyük ihtimal bunlar da 2+1. İkisi fazla tüyleniyor. Birinin sadece kanatlarında tüyü var. Bugün gene bir tur daha bu da kalkmıştı. Gurk yatırmıştık. Şimdi yemini suyunu içip şuradan ışığı yakayım da bugün hava biraz kapalı. Diğer videoda söyledim mi bilmiyorum. Bunların eşini verdik. Maşallah. Görüyorsunuz bunlar da ayara geldi. Bir hafta 10 güne bunlar da yolcu. Çünkü yer açılması lazım artık. Hem de bizim burada fiyatlar biraz pahalı. En son bir hafta önce falan 102-105 arasında canlı baskül alıyorlardı. Şimdi gene artmıştır.
Ama bizim burası yani biraz ete önem verdiği için yağlı et olsun, körpe olsun, güzel olsun diye 45-50 üstü pek almıyorlar yani. Alıyor da koyun fiyatını alıyor. Yani pek 45 kiloyu geçittirmemeye bakıyoruz. Maşallah onlar günde bayağı ölçüyoruz. Günde yarım kilodan fazla alıyorlar. 600 gram ayarında alıyorlar. Bu da Romanov'umuz da doğurdu. Bugün 2,5 yani 3 günlük diyelim hadi. 3 günlük. Kalk da bakalım görelim kaç tane. Gel kalk kızım, hadi. Biraz korkak. Görüyorsunuz. Hiç bir müdahale edemedik zaten. Emdiler mi emmediler mi? Ama üçü de bu şekilde emmeye çalışıyordu ilk doğduğu zaman. Yani hepsinin götünde sarı bok, yani ağız sütü emmiş vardı. Ama hiçbir şekilde tutup da emzirme şansımız yok. Koyunu tuttuğunuzda kendini yere yere vuruyor, dokundurtmuyor. Çok yabani bir hayvan olduğu için Allah'a emanet baktı. 3 günde yaşadığına göre demek ki emmişler üçü de. Kuzusu var diye bu şekilde duruyor. Kuzusu olmasa şu an <laughs> buradan bile atlayıp kaçar yani. O kadar böyle korkak bir hayvan. Çok tedirgin. İnsanı hiç sevmiyor. Şöyle kuzuları güzelce gösterelim dedik ama o da hepsi aynı. Hepsi babaya çekmiş. Hani sürüyü koç yapar diyorlar. İnsanlar koça 20 milyar 30 milyar para veriyorlar. Yani harbiden de bir tane anaya benzeyen yok. Hepsi babaya çekmiş. Hepsi <laughs> bundan. Bu da artık bayağı büyümeye başladı. Ama bugün yaramazlık yaptı. Ta buradan buraya atlamış. Geldiğimizde buradaydı. Ya şimdi salmak istemiyoruz koyunlara. Hemen bir ayda, yani biz hiç yemi kesmediğimiz için hemen bir ayda koça geliyorlar. Yani hem biraz peynir yapalım hem de biraz koyunlar dinlensin diye bekliyoruz. Bir de zamanlar hepsinin farklı farklı olduğu için aynı ayara gelsin diye bekliyoruz. Çünkü hepsine böyle ayrı ayrı yer ayırmak gerekiyor ondan sonra. Görüyorsunuz bunlar da bayağı büyüdü. Hadi yatıyorlar. Şöyle annelerini dışarı saldığımız zaman bunları akşama kadar kuzu yemi koyuyoruz. Yavaş yavaş yemeye başladılar.
O Romanov'un 3 kuzuyu da yaşatması iyi oldu. Bunlar da bugün full çekiyor. 3 yumurta bunda var. 2 tane bunda var. Şimdi gurk yatıracağız diye daha öğlen saatleri gurk yatıracağız diye yumurtaları aldık. Üst üste biniyorlar. Bu da yatmış. Bunu da kapatalım. Üst üste biniyorlar kırmasınlar diye. Şöyle bol bol video isteyen arkadaşlara bir tane video çekelim, hazırda bulunsun. Değil mi kızım? En kavgacı buydu. İlk başta kafayı patlattılar bunun. Ondan sonra uysallaştı. Şimdi gene artistlik yapıyor ama. Bu videoda bu şekilde olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olarak bize destek verebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.